Verilen bir bilgisayar oyununda başlangıç noktalarında bulunan kedi ve fare verilen adımlara göre hareket ettirilmiştir diyor. Ee, bakalım ilk önce ne diyor? Kediyi e, iki kutu doğuya ilerlet. Nereye geliriz? Buraya geldik değil mi? bir eksi x'e geldik. E, fareyi üç kutu e, güneye ilerlet. bir, iki, üç kutu ilerletirsek nereye geldik? X artı ikiye. E, kediyi ne yapıyoruz? Kediyi üç kutu kuzeye ilerletiyoruz. bir, iki, üç kutu. Yani nereye geliyor? beş artı iki x'e geliyor. E, fareyi iki kutu batıya ilerlet diyor. E, fare neredeydi? X artı ikideydi. Nereye geldi? E, eksi üç x eksi ikiye geldi. E, kedinin ulaştıklarını çarp diyor. Farenin ulaştıklarını çarp. Kedinin ulaştıkları nerede? bir eksi x ile beş artı e, iki x'i çarpacağız. Diğerinde ise e, x artı iki ile x artı iki ile buradan eksi üç x eksi ikiyi çarpacağız. Bakalım e, bir ile beşi çarptık beş, bir ile iki x'i çarptık iki x, e, eksi x ile beşi çarpınca eksi beş x, eksi x ile iki x'i çarptığımızda eksi iki x kare. Buradan ne oldu? Eksi iki x kare, iki x e, eksi beş x'ten eksi üç x, buradan da artı beş geldi. Bunu yapalım. E, x ile eksi üç x'i çarptığımızda eksi üç x kare, x ile eksi ikiyi çarptığımızda eksi iki x, buradan iki ile eksi üç x'i çarptığımızda eksi altı x, iki ile de eksi ikiyi çarptığımızda eksi dört, yani eksi üç x kare, eksi sekiz x, eksi dört oldu. Daha sonra ne diyor? E, buldukları cebirsel ifadeleri topla diyor. Toplayalım. Yani şunla şunu toplayacağız. Toplamı ne yapar? Eksi iki x kare, eksi üç x kare, eksi beş x kare yaptı. Eksi üç x, eksi sekiz x, eksi on bir x yaptı. Artı beş, eksi dört, artı bir yaptı. Ne çıktı buradan? Eksi beş x kare, eksi on bir x, artı bir. Doğru yanıtımız A seçeneğidir diyoruz.